<laughs>
Uçuyoruz. Uçmak istemiyorum ama. Bırakın beni, gideceğim.
Ne dedin? Mervetçi teşekkürler. Kesene bereket Merve, çok sağ ol.
Lan Bir şey diyeyim mi?
Hoş geldin.
Öldüm sandım.
Of, çok iyi.
Shit man. Of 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 of. Herifi var ya kuş gibi avladım ya. Böyle bir şey yok ya.
Vural.
Ne parçası oğlum? Çıkar o parçayı, çıkar.
O sana o çocuk sana o çocuk kim, hangi çocuk, ananı konuşamıyorum.
Abi çocuk bir şey diyecek
Of. Herifi var ya kuş gibi avladım ya. Böyle bir şey yok ya.
Vural.
Ne parçası oğlum? Çıkar o parçayı, çıkar.
O sana o çocuk sana o çocuk kim, hangi çocuk, ananı konuşamıyorum. Vural.
Konuşamayın.
Ali dur, Ali dur.
Niye böyle oldu ya? Adam mı bu?
It was at this moment that he knew.
Abi böyle pusmazsın ya.
Aa! Aa!
Oha!
Yani. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytan.
Dur bir dakika, dur.
Burada bir şey var abi.
<laughs> Bu radar gibi bir şey.
Bunu
Radar mı lan bu?
abi Tripoda ne koyayım?
Sıkmasın. Ağzına sıçtın. Ağzına sıçtın onun. O artık yok.
Maalesef. F4 Prime benim için de. F4 Prime için açıyorum.
Ya ağzına sıçtın.
Pota <laughs>
hatırlıyorum bunu da ya. Sıkmasın. Ağzına sıçtın. Onu daha ilk defa görüyoruz. Ne olduğuna bakacağız. Tamam mı? Gerçekten çok meraklı bir şekilde geldik. Bu çocukları da grup koduyla almıştım ben yanıma. Yayındaydım o anda. Grup koduyla aldım. Dedim ki tek bakmayayım, hani yardıma ihtiyacım olur falan.
Abi
Çocuğun yaptığı şey o.
Radar mı lan bu?
Ne koyayım?
Sıkmasın. Ağzına sıçtın. Ağzına sıçtın onun. O artık yok.
Maalesef. F4 Prime benim için de. F4 Prime için açıyoruz şimdi. Git yayından gusül al gel. Yayını şey izleme.
Meşhur gömlek aynen Esra valla. Evet. <laughs> Deneme 827.
Hadi be.
Deneme 828. Deneme 8774.
2 hours later.
Deneme 1 milyon 780.
Bitti mi?
Yok.
İsmi ne?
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 Barış abi.
Efendim abi.
Barış abi.
Efendim abi.
Barış abi.
Efendim abi.
Barış abi.
Efendim abi.
Bunu geleceklerden habersizler değil mi? <laughs> Aga be. <laughs> Dur bekle. <laughs> O ne oğlum, niye öyle oldu? E geçen gün denedim, geçen gün çalıştı.
Vallahi çalıştı bilenler.
Alo.
Alo abi.
Heh.
Abi yayında.
Selamun aleyküm.
Ay! Ya önüme niye geçiyorsun? <laughs> Oğlum Niye önüme geçiyorsun oğlum?
Mermiye kafa atmak deniyor buna ve bana da yapıyorlar. Çok sinir bozucu bir şey.
Nike bak ya. Kafana dikkat et dostum.
Ozan Bey biz diyoruz ki herhangi bir yayıncıyı kulübeye bir hapsetsek.
Melike çok teşekkür ederim.
Kim ama burada zor yaparsın onu be.
Ama bir soksak bir anda böyle. Ama bir soksak bir anda böyle.
Tövbe estağfurullah.
Yani hayır yani kulübe ya abi. Ne?
Hayır bir şey o ses tonu falan ya ben gidiyorum abi ya.
Hayır abi ne?
Kerim Yaman oradan diyor. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor ya?
Arada bir bazı insanları anlamakta zorluk çekiyorum.
Hareketlendim lan.
Abi. Abi.
Yavruyken şimdi çok
Helal lan. <laughs> Hala uçuyor ya. Çok iyi edit yemin ederim. Kerim Taha kesene bereket, teşekkürler. Eyvallah. <laughs> Ahmet burada mısın lan? Topik Ahmet bak seni nasıl editlemişler bak.
Arada bir bazı insanları anlamakta zorluk çekiyorum.
Hareketlendim lan.
Abi. Abi.
Yavruyken şimdi çok
Çok iyi.
Al kırdım kırdım.
Amigo yatıyor yerde.
Cihan beni de al. Ay Barış beni de al. Barış çık Barış. Barış çık şuradan, çıkamıyorum. Barış. Barış ne olur çık şuradan. Öleceğim öleceğim, çık şuradan.
Öldürün şunu, öldürün.
Ya şerefsiz.
Ceylin Büyük Şafak
Yeni Erangel'da uçaklarda
Barış abi. Barış abi. Barış abi. Canım feda olsun sana.
Araplar var, bizimkiler var. Uçak değişmemiş arkadaşlar.
Mora doğru ilerleyeceğim. Mini verdi, M4 verdi, alev gizleyen verdi vesaire vesaire. Bazen flare gancık da veriyormuş. <laughs> Barış abi.
Yani sürekli aynı yere atlamanın şöyle bir avantajı oluyor arkadaşlar. Aynı yere atlaya atlaya artık bölgeyi avucunuzun içi gibi öğreniyorsunuz. Yani şu an gözüm kapalı bile kullanırım.
<laughs>
Pöking teşekkürler.
Evet. İmsi'nin size söylemek istediği bir şeyler var. Doh taklidi yapacak arkadaşlar. Doh taklidi yapacak. Bir saniye İmsi gel. İmsi gel, bana dediklerini bu arkadaşlara söyle.
Arkadaşlar videoları beğenin. Hile videoları çok önemli. Bütün videoları beğenin. Beğeni parasız. Her beğeni bana mama, su.
Burada giden buggy'yi gördük. Helikopter oradan mermi geçmediğini de anladık.
Adamlar
ya, herif değişik bir şey deniyor. Akrobat mıdır nedir ya? Aa.
Ya Cem abi alemsin yemin ederim.
Neyse, gel. Kestirme bir yol biliyorum.
Abi bizim takım.
Atabiliyor muyum böyle? Niye atamıyorum?
Kanka öleceksin.
Ha şöyle. Aa havada. Ay bir dakika, iptal et. İptal et. Öleceğim. Bu böyle değilmiş. Bu böyle değilmiş ya. Hayır, yanlış kullandım. Benim pusmam lazımmış. Ben hava saldırısı zannettim bunu.
Günaydın kanka.
Çekelim, en zorlarını yollayın. Onlara çekeceğiz. Şimdi ev...
Kamil Efe'ye teşekkürler. O ne ya? At kafası.
Allah'a emanet.
Görüşürüz. Allah'a emanet. Eyvallah kardeşim.
Lan biri geldi kanka.
Bekle bekle.
Lan şunu vur.
Kili çal. Lan niye vuruyorsun yorukla?
Adamın kilini çalarsan.
Ya oğlum kil alacağım, ben YouTuber'ım ya. Bir tane kilim gözüksün ya.
Yemin ederim kafa. Şurada başından beri bir yüzüme baksana bak. Adamla o Bootcamp X'den bir sahne bu zaten. Ne derler ona? Çok tilt olmuşum. Zaten hani aşırı tilt olmuşum o an. Hani deli gibi sinirliyim ve adamı bir türlü vuramıyorum. Baştan beri suratıma gözüksün
Ben YouTuber'ım ya. Bir tane kilim ya.
Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Ben niye bu kadar kolsuz oldum ya?
Tamam kaldırın çocuğu.
Buyurun sizin için.
Komutan Logar bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kim lan
Kral Uzi'yi tut, ölecek hemen.
Ananı avradını satayım, ne oluyor?
Çok komik ya.
Ne oluyor?
Selamun aleyküm.
Ananı
Tell me, what can I do?
Bir de bana ver şimdi. Ver şimdi bana.
Bunlar vardı.
Vardı. Altı geldi.
O nasıl bir şey ya?
Abi mesela geliyor.
<laughs> Ya Cihan'ın şu meseleleri beni bitiriyor ya. Ya bir kişi çıksın sadece Cihan'ın ölümlerini vallahi arka arkaya koysun. Gerçekten oturup izleyeceğim ya, yemin ederim. <laughs> Çok güzel değil mi?
Abi mesela geliyor.
Adam bak, adam çok yaratıcı olduğu için ölüyor arkadaşlar. Bakın yanlış anlamayın. Yani aranızda kötü oynadığı için öldüğünü düşünenler varsa da öyle değil. Çok iyi bir oyuncu, orası ayrı konu. Ama çok yaratıcı. <laughs> Çok yaratıcı olmak istiyor, anladın mı hani? O yüzden ölüyor.
Arabayı çok merak ediyorum bu arada.
Kesin bastı. Baba açıyor şu anda.
Ne? İki defa boru bastı. Boru.
Boru ne?
Şey, şırıngadan bahsediyor kanka.
Boru lan boru.
Ne borusu?
Kornadan bahsediyor.
Korna mı diyorsunuz? Boru iş korna.
Ay.
Ama daha demin bir araba geldi kanka bize.
Ben gideyim.
Nereye gittin lan? Kanka.
Suyu tutturamadım.
Ama ben seni oradan nasıl alacağım?
Çok kötü abi bu. Bunun yumruk atma şekli çok komik. Vallahi bak bu.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Evet. Doç'un gerçek hayatta da kolsuz olduğunun kanıtıdır bu video bak. Abdullah teşekkürler canım.
Aynen. Kardeşim. Kardeşim.
Ersin abi.
Efendim.
Ersin abi. Ersin abi. Ersin abi.
Sus lan! Sanki boş akbil basıyor, çıkar
Kardeşim sizi vurmam lazım.
Oh.
Olur mu?
Abi biz gidiyoruz, gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
Babam bilmiyordu, ben söyledim. Baba nasıl? Valla beğendiniz mi?
Yeah. Beğendiniz mi? Yeah.
Ali, beni de pompalayın lan birini şuraya.
Sen ne yapıyorsun?
Yelek almaya geleceğim abi.
Babayı ağzına aldı diyor birisi.
Şu oyunda var ya, dost ateşi <laughs> gelmesin abi.
Nerede kayıtta onun gözünden de göreceğiz şimdi. Ver coşkuyu.
Hadi.
Caner.
Abi.
Caner.
Hava yardımımız yolda ama. O iyi oldu.
Caner.
Abi.
Uçak geliyor Caner.
Oraya Boğaz yok da buggy koymuşlar ha.
Tava bana geri gelip çarparsa ne olur?
Ne öyle bir şey olmaz.
Abi sana tava çarpmış olur.
Harbiden mi lan?
Harbiden ne olur?
Bu arada bir dakika. Bir dakika.
<laughs> Barış abi arkadan birisi tavayla fırlattı bence bak, yemin ederim. <laughs> Tam öyle uçmuyor bak. Tam tavayla fırlatılmış gibi uçuyor bak şimdi. Dikkatli bak. <laughs>
Tamam.
Allah'a emanetsiniz. Bak gerçek adamlar geldi zaten. Abi bu sen misin lan bu?
Bana niye sıkıyorsun abi?
Ne öyle?
Alandayız bir de güzel. Demek ki burada bir tane daha flare gancık var.
<laughs>
Ben bir abdest alıp geliyorum ya.
Üst katta mı? Üst katta mı? Adam bak şimdi, adam ne aradı? Bak buradaki adam bizi görüyor ama kafası bu durumu, yani beyni bu durumu renderlamıyor, algılamıyor, anladın mı? Hani diyor ki <laughs> böyle bir şey olamaz. Hani böyle bir şey yok. Bak sıkmıyor bak.
Nerede?
Bak sıkmıyor. <laughs> Hani diyor ki 4 tane adam bana böyle geliyor olamaz. <laughs> Hayal gördüğünü düşünüyor.
Bu hayat beni çok yordu.
Burada bir ağzına çaktı.
İstek gelmesin.
Bizi görüyor bu arada yani <laughs> o an şey oldu böyle hani nasıl ya falan diye düşünürken, hesaplama yaparken neredeyim lan ben falan derken biz kafasına geçirdik şeyleri.
Tamam. Vallahi mı?
Ha vallahi.
Çok iyisin kanka bu arada. Daffy tak tak dedik bir dakika. Şirin baba! Şirin baba! Bu nasıl taklit? Allah seni kahretsin. Çok iyi yapıyor.
Evet biliyorum, bana dedin kanka. <laughs> Güzel. 2020'deki olaylar. Bakalım 2021 benim için hiç hayırlı başlamadı. Videolardan gördüğünüz üzere. Buradan Egoist Pati'nin, Barış G'nin, Vural Üzül'ün, Dohun, Sezar Yekin'in chatine selamlar. Ulan. Ulan nasıl? Ulan nasıl bir primcisin ya? Primcisin ya. Prim olalı böyle bir olay görmedi yani daha önce. Dünyanın en büyük primini yapmış, yemin ederim. Eğlendik. Teşekkürler. Eline sağlık. Diyelim bari. Hazır oraya doyurum, oraya atmışız, buraya da atalım bari.